Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Şimdi bugün sizlerle beni öldüren karaktere dönüşeceğim. Bu arada balıkçı Buzz'ı Supercell Store'dan alabilirsiniz. Aldıktan sonra burada rozeti ile şeyi veriyor. Rozetle diğerini veriyor burada arkadaşlar. Hem rozetini, oyuncu simgesini şuradan gelen kısmını alabilirsiniz. Bak burada ikisinde de balıkçı Buzz yazıyor. Şimdi bugün sizlerle beni öldüren karaktere dönüşeceğiz. Şimdi ilk hangi karakterle başlasak? Bu arada arkadaşlar, yorumlara ID'nizi bırakın. Yine eklerim. Ama şöyle bir durum var. Arkadaşlıklarınızı engelliyor musunuz, engellemiyor musunuz? Buna bir bakın. Engelliyorsanız arkadaşlık atamıyorum. Yani ID yazıyorum. Hesabı çıkıyor ama arkadaşlıkları engelliyor yazıyor. O zaman kraldan başlasam. Daryl'la başlayacağım ilk. Bizi kimse öldüremezse aynı karakterle yine maça gireceğiz. Hadi çok konuştuk. Şimdi maçımıza bakalım. Hep de benim antim geldi ya. Mortis geldi, Edgar geldi, Kit geldi. Ben şişeli oynarken böyle adamlar gelmiyor karşıma. Orada arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Hem abone olup hem de like atanları arkadaş olarak ekliyorum. Şu aşağıda bir tane kiti var. Hem abone oldum, like da attım yazın. Ardından da ID'nizi bırakın. Sonra kalanı bende. Ben eklerim. 180 kişilik de arkadaş yerim var. Poco suyla saldırdılar birbirlerine. Stu var orada. Gel. Eyvah. Gelme. Poco gelme. Şurada gelme. Az kalsın ölüyordu. Hiper şarjım da doluyor bir yandan. Hiper şarjı da tek 25 yüklü Shelly'yi alamam. Gerçi 25 yüklü Shelly de var. Ama ben bunu yiyeceğim ya. Şimdi çok yanlış yerde bastım. Yukarı kaç. Tekrar yukarı kaç. Orada Poco ölecek, evet. Ne hiper ulti bastıysa beni de alır. Yok, hiperi yok ama ultisi var. Benim de hiperim var ama ultim yok.
8 bit var. Tamam, 3 kişi kaldı. Ben Frank 8'i. Frank 8'i bit alacak galiba. Maçımızı kazandık. Beni kimse öldüremedi. O yüzden bir maç daha gireceğim. Kimse öldüremedi. Bir maç daha gireceğim. Poco'na ne oynadı orada ya? Bu arada arkadaşlar, en sevdiğiniz karakter ne, yorumlara yazın. Bir gün ben de arkadaşlıklardan video çekeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atıp videolara beğenip like atıp abone olup ve yorum atmayı da unutmayın, tekrardan söyleyeyim. AFK tabii. Ne dalıyorsun ya? Öf. Tamam, Edgar öldürdü. Edgar öldürdü. Bilerek yaptım bunu çünkü Darryl oynamak istemiyorum daha fazla. Edgar'ımıza dönüşüyor. Edgar'la gider beni şeyle öldürür kesin. Uzaktan çok hasar vuran karakterleri alamam. Anca ulti alınca zıplarım. Onların da bir kurtulma aksesuarı vardır illa. Şuralarda niye mavi bir şey çıkıyor ya?
Can't make me.
Kart seçim gelmiyor çünkü normal hesap. Mesela Piper'ı ultim dolmadığı sürece almam imkansız. Mesela Cordelius buraya geliyor.
Big yikes.
Hala dislike atıyor ya.
Leave me alone.
Toksik bir Edgar değilim ki ben. Ne yapar? Tüm ateşi dolu mu onu? Yandık. Kaç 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 kaç. Edgar koş biraz. Koşmuyor ki bu, yürümüyor lan. Aa, aa. Ne oldu lan
Leave me alone.
Sen niye bunu attınız lan? Hadi şöyle, hadi şöyle, hadi. Yuppi. Şuraya kaçayım bir. O Shelly'yi almam için 90 fırın ekmek yemem lazım. Yani. Portallardan girip çıkacağım ya. Yok, o Shelly'miz burada var. İnşallah biri yoktur. Güzel.
Leave me alone.
Oha, nereden gördü o beni?
Aa! Ya Shelly'ciğim. Beni bir bırak. Beni öldürse bu şeyle öldürür. Aha kaç. Oha, şu kadar vurdu. Yani beni Pearl öldürdü. Pearl'e dönüşeceğiz. Yani son vuruşu o yaptığı için. Benim Pearl'üm nerede kim bilir. Yukarılarda değil, onu biliyorum. Bu arada arkadaşlar bugün de hem bu videoyu çekiyorum hem de bugün bir video daha gelecek. O gelecek videoda muhtemelen kulüple kupa kasıyoruz ya da kulüple boss savaşı falan oynuyoruz. Ne oldu lan? Ali. Atıcım olsun içine. Ya Pearl'ü iyi oynayamıyorum. Ben Leon'a dönüşüyorum. Leon'un tam 1000 kupaydı, onu biliyorum. Şurada. Benim ilk 5000 kupamdan biri Leon'da. Bir şeydi 2 Buzz, 3 Edgar, 4 Meeple, 5 de Leon. Meeple'da sadece wasabi şey vardı bir ara. Katana Krallığı Savaşı. <clears throat> O zaman kastım onu da. O kadar. Bu arada birinci olursam şu anda video bitecek. Size birinci mi olurum? Videonun tam bu sahnesini etiketleyerek bir tahmin yapsanıza. Sizce birinci mi olurum yoksa devam mı ederiz? Birinci olursam ağlarım. Bak abi niye herkes dislike atıyor birbirine ya? Klon. <laughs> Wasabi olsaydı ultili iki tane hücum yapan klonum gelirdi. O yüzden yukarı kaçıyorum. Ya beni bir bırak. Abicim beni bir bırak. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik ama bende Meg yok.
Let's go.
Ben öleceğim, beni bırakır mısın?
Don't make me get Nita.
Ya birileri ölsün bari. Bende Meg yok ki. Meg yok bende, Meg. Dolacağım, Allah ne verdiyse dolacağım. Öldüm. <laughs> İlk dörde girdik yine iyi ama bende Meg yok. Meg'i açıyorum hatta şu anda.
Cici şeyi ne zaman geliyor? Ha, Cici'nin daha oyuna gelmesine bak. 3 gün mü ne var bakayım? Bana da gide gide kış korkulu Cici çıktı ya. İyi iyi. Of, ben de Meg yok, ne yapsak?
Take this at your The reptiles are growing restless.
Bence Byron alalım. Ya da Byron değil. Crow alalım. Çünkü Meg yok bende. Meg'i açmama da 9 elmas falan kaldı yok. Aynen 11 elmas var. 11 elmas bulursam ya da bir yerden bir şekilde kredi çıkartırsam Meg'i de açacağız Allah izin verirse. Bu arada arkadaşlar saat sabahın 7.30. Okula gideceğim saat 9'da dersim başlıyor. Hem okula gidiyorum hem de video çekiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sınıfımızdakileri de söylemiyorum çünkü hep benim başarımı kıskanıyorlar. Bunu ben aldım. Gelme. Derslerinde başarılı mısın diye sorarsanız evet. Ben bazen ilk iki ders çok parmak kaldırmasam da öğle arasından sonra vazgeçilmez oluyorum. Bir de İngilizce varsa. Genelde o tek perşembe günü öğle arasından sonra İngilizce var. Burada o savaşa giren Fang. O Fang'den burada. Gelme buraya. Hadi gel. Gelemiyor mu? Gelemiyor. Oha bir Rico'nun önüne vurdu be. Bak gel kardeşim. Aha ultisi var şimdi. Şimdi canını doldur, benim üstüme atlamazsa Brawl Stars'ı bırakıyorum. Hala rozet atıyor. Acı çekerek ölmeni istiyorum. Ya gelme gelme gelme. Ya yüküm gitti. Ya Bibi niye aldın yükümü? Gel buraya. Gel buraya, gerekirse sana dönüşürüm. Gel buraya gel. Yükümü çalmayacaksın oğlum. Neyse Bibi'yi kaybettik. 2 yük aldık. Leon mu alacak? Leon alma. Ya Leon'duk az önce ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.